Herkese selam, ben Nightmare-75. Bugün sizlerle beraber FNAF 1 oynayacağız. Chat, bu arada şunu da söyleyeyim, bakın. Acil. Bana çok güzel bir tane ücretsiz bir oyun lazım. Yani hem tabletten oynayabileceğim hem de güzel bir ücretsiz bir oyun lazım. Sizin bildiğiniz varsa bakın lütfen yoruma yazın. Acil lazım çünkü. Ben oyun bulmaya çalışıyorum, bulamıyorum, o yüzden video atamıyorum yani. Eğer bildiğiniz varsa bakın yalvarıyorum lütfen. Bana gönderin. Mail adresimi bilmiyorsanız zaten şeyde yazılı benim mail adresim açıklamada. Yani oradan bakıp atabilirsiniz. Yani hiç olmadı linke de koyarım ben mail adresimi, siz isterseniz veririm. Abi yeter ki o oyunu atın ya. Ben oyunsuzluk çekiyorum burada. Abi bu arada ben Chica'yı kaybettim ya. Yani işin kısası acilen ücretsiz bir oyun lazım. Ya da linkte atabilirsiniz bu arada. Yani abi yani mail adresimi büyük ihtimal ben koymuşumdur alta. Ha, bunu bir anda göz sandım. Ha, o, yani benim tek silahım şu anda FNAF aga. Başka oyunum yok benim. Oo, hoppa, buldum Chica'yı. Geldi. Kapat kapıyı. Abi o zaman şöyle. Ha, Freddy manyak herif ya. Tamam, aç en azından kısa süreliğine. Oğlum daha saat 1 lan. Lütfen yapmayın bunu bana. Ayıp ya. Ayıp. Oo. Kapat kapıyı. Nerede lan? Bu arada şöyle de bir bakayım. Yani anlamadım. Bir şey geliyor mu? Uçak Chica nerede ya? Aç kapıyı.
Tamam, bunları böyle. Abi iyi de ben bir şey soracağım. Bonnie normalde aktif olan bir karakter. Acaba bu kaybettik. Kapat. Hiç bakmayacağım. <laughs> Kapat direkt. Kayıp bulana kadar o kapı kapalı kalacak. Abi. Ha, tamam, bu yine yemek yiyor. Kapat. Abi, bu arada Chica çok aktif oldu. Chat bu arada şey olayı olmuş bugün ya. Şey hani PKK'nın başkanı var ya, onu Dem Parti işte onun için özgürlük falan yazmışlar. Abi bunlar niye hapse atılmıyor ya? Yani okul öğrencileri ne bileyim işte biz kendi hakkımızı istiyoruz deyince direkt biber gazı tomalar havada uçuşuyor. Ama PKK'nın başkanı şey yapınca vay efendim çekilir misiniz? Nazik dille konuş. Abi bir kere PKK başkanını övmek suç. Yani övemezsin. Türkiye'yi bölmeye çalışıyorlar oğlum bunlar. Otistik misiniz siz? Türkiye'yi bölüp Kürdistan kurmaya çalışıyorlardı herhalde. Ama böyle işler böyle yapılmaz PKK. Yani yanlış yapıyorsunuz siz işleri. Abi yapacaksan. Bu arada ben Freddy'ye bir bakmam lazım ya. Bak bu arada ya hiç alışık olmadığım şey. Abi oo, ha, abi yani ben anlamadım. Öğrencilere özgürlüğümüzü istiyoruz deyince maşallah efendimiz Recep Tayyip Erdoğan'ımız. Çüş. Kapat. Burada da bak kapıyı da kapat şunu. Abi şu anlık böyle yapak. Elemanların yerlerini bulayım. Ha, evet. Bu ikisi de çok yakın.
Abi yine şu Chica'yı kaybettik. Yani benim anlamadığım şey yine şu işte, yani bunlar bildiğin teröristleri savunuyor. Türkiye'yi bölmeye çalışanları. Yani bu arada PKK'nın onu yapmasının sebebi büyük, yani Kürtler de yaşıyor biliyorsunuz Türkiye'de. İşte Kürdistan kurup Türkiye'yi bölüp, yani abi ya biz size özel hiçbir şey yapmıyoruz ki, ne bileyim Kürtlere özel bir yasamız yok. Türkler sırf Türksün, ay Kürtsünüz diye bir özel vergi almıyoruz abi. Günahımız neydi ya? Abi işte gelin bir barış içinde yaşayak. Bu arada benim anlamadığım şey bu Foxy. Bak yemin ederim Foxy normalde çıkması lazım. Yani normal şartlarda bu normal değil yani. Foxy bir şeyler olmuş. Bak yoksa siz Foxy'yi mi dışlıyorsunuz? Öyle yaparsanız yemin ederim. Ama yine de boş ver ya. Dayanır mıyız? Dayanamayız. Ki her şeyimiz az. Şu arkadaki korku efektleri beni korkutuyor. Boş ver. Abi bak çok küçük bir şansımız da olsa. Tamam, hiçbir şey dokunmuyorum. Bak ölü taklidi yapacağız Freddy'nin karşısında. Belki ne bileyim tutar. Tutar da bilir yani, bilemezsin bu işleri. Yani Freddy'ye karşı buna da dokunmayacağım bu arada. Genellikle korkuyorlar ama. Abi. Olmayacak 5. Yemediler değil mi? Şimdi geçelim FNAF 2'ye. Ya hadi ama birinci gece mi? Let's go. Arkadaşıma vermiştim, o en baştan başlattı. O yüzden normal. Neyse birinci geceden bir şey olmaz ya. Geçeriz en azından birkaç gece. Tamam, okey. Tamam iyi de şu yazı beni çok rahatsız ediyor ya. Bir dakika. Aha bak nasıl? Nasıl taktik? Mük bence. Tamam. Hoppa.
Aa, bu arada FNAF 3'ü de oynayacağım ya. Bu arada FNAF 3 bence kötü ya. Baya kötü. Ha, bu arada tekrardan söyleyeyim. Unutmayın bakın. Lütfen. Hiç olmadı link gönderin lan. Ya da hiç olmadı abi bilgisayarda şu oyunu da oynayın dedi. Benim bilgisayarımda var yani ekran kaydedici. Hiç sıkıntı yok yani. Ekranı kaydederim yani. Bilgisayardan da T-Launcher'ım var. Yani istiyorsanız yazın, T-Launcher'ı da çekerim. Bu arada T-Launcher virüs mürüs diyorlar ya. Yani YouTube'un videosuna denk gelmiştim en son. Abi yalan bu arada. Öyle bir şey yok. Ben indirdim. Enayi değilim yani. T-Launcher'ın bu arada orijinal sitesinden indirdim ha yani. Bu arada hiçbir virüs yemiyorsunuz. Yalan malan yani. İnanmayın öyle. Önünüze gelen her şeye de inanmayın. Enayi gibi. Yani ondan sonra o videoyu izleyip de sonra ay vay efendim benim bilgisayarım virüslüymüş. Böyleymiş, şöyleymiş. Ulan lavuk nerede lan? O bu arada nefes alışverişi beni benden aldı. O ne biçim nefes alışveriş? Hayır. <sighs> Doğru lan, buna zaten maske takmıyorum ki. Bu Hop ne? He.
Ödüm koptu ya. Abi. Ama hızlı reflekslerimle. Abi hayır. Oo. Oo, bu. Abi şunu ben şöyle yapayım. Oo. Bu arada net jumpscare yedim ya. Beceremedim. Becerdim mi? İşte bu. Bir de bu lavuk var lan. Dostum siz geliyorsanız gelin artık. Çünkü zamanım bitiyor bak çıkar. Piş. Zamanım bitiyor yavrum. Geleceksen gel. Seni bekliyorum ben. Merak etme. Oh. Oo gitti. Yok mu? Bir şey tamam. Ben artık Dun, dun. Şimdi geçelim FNAF 3'e. Şimdi geldik FNAF 3'e. FNAF'ın en kötü oyunu. Load Game. Evet, ben 3. geceden devam. Bu arada FNAF 3 hiç korkunç değil. Hadi grafikler çok iyi ama de bu var. Bu da oyunu kurtarmış. Bir de elektrik yok. Yani sevmeyeceğin her şey var.
Training on proper handling techniques.
Abo.
When using an animatronic as
Tamam. Ama Anadolu çocuğu yememeli ya numarayı. Oğlum bu nereden geliyor ama? Lan Springtrap gel koçum bak. Sen orada dur yeter ki. Hatta gerekiyorsa biraz daha gel. Allah cezanı vermesin. Bak size söz veriyorum. Springtrap de bize jumpscare atacak. Yani çünkü Springtrap böyle anları bekler genellikle. Ben 200 defa oynadım. Hep öyle anlarda jumpscare attı. Bir de benim anlamadığım şey, bunların da işareti de gelmiyor. Allah cezanı. Size tekrardan söz veriyorum ki Springtrap tekrardan ve tekrardan bize jumpscare atacak. Aa bak bak. Bak Anadolu çocuğunu görüyor musun? Görüyor musun Anadolu çocuğunu? Tamam, şimdi başka bir şey gelene kadar ben bunu böyle bakacağım. Bakacağım bakacağım. Arada bir böyle döneyim. Tabii. Bak Springtrap. Jumpscare'ini atacaksan hemen at. Yani beni bekletiyorsun ya. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Yani ne bileyim. Bu kadar da bu videoluk. Çünkü artık ben sıkıştım yani oyun bulamıyorum. Yani lütfen Bak şu anda CapCut'ta ben düzenleyeceğim bu videoyu. Altta yani bir yerde, herhangi bir yerde şey kısmı yazacak. İşte Gmail adresim. Lütfen o adrese dilediğiniz oyunu gönderin. Yani bir de korku oyunu olsun ha. Ücretsiz bir korku oyunu. Yani çakmadır makmadır umurumda değil. Yani çakmaysa dalga geçeriz. Eğleniriz yani. Öyle bir seri de çıkartabilirim. Neyse. Bugünlük benden bu kadar. Ben Nightmare-75. Görüşmek üzere. Hadi bay bay.